Merhabalar, bugün Kuzeydoğu Suriye'de yani Rojava'da Kürt Birliği Konferansı düzenlendi ve konferansın açılışında Mazlum Abdi konferansın başarılı geçmesini diliyorum. Bu konferansın Rojava'nın birliğini sağlayacağına ve ulusal birlik için ön adım olacağına inanıyorum dedi. Mazlum Abdi'nin bu ifadelerinin yani bu konuşmasının ardından Mesut Barzani'nin konferansa göndermiş olduğu mesaj okundu ve Mesut Barzani de konferansa göndermiş olduğu mesajda şu ifadeleri kullanıyor. Bu konferans birlik oluşturma ve Suriye'deki Kürt sorununun çözümü için ortak bir görüş belirleme çabalarında önemli ve tarihi bir adımdır. Aynı zamanda tüm Suriye için daha iyi bir geleceğe katılımınızın bir nedeni olacaktır. Bu çerçevede bu konferansın düzenlenmesi için gösterdiğiniz çabalar nedeniyle Sayın Mazlum Abdi'ye ve hepinize teşekkür etmek istiyorum. Karşılıklı anlayış ve halkımızın saflarında ortak çalışma düzeyini yükseltme çabalarınızda devam etmenizi umuyorum ve Kürt halkının onlarca yıllık ihmal ve baskıdan acı çektiği açıktır. Bugün bölgede ve Suriye'de hızlı değişimler yaşanmış, halkımız için iyi fırsatlar yaratılmış ve tehditleri aşmak ve özgür ve demokratik birleşik bir Suriye çerçevesinde halkımızın isteklerine uygun kapsamlı bir proje hazırlamak için tarihi bir sorumluluk sizin omuzlarınızdadır. Tüm Suriye halklarının ve bileşenlerinin haklarının korunduğu ve güvence altına alındığı, zorbalık izinlerinin kalmadığı, özgür, demokratik ve çok renkli ve eşit bir Suriye'nin kurulmasını destekliyoruz. Aynı zamanda bu ilkeleri koruyan ve ülkede güvenliği, barışı, birlikte yaşamayı garanti eden bir anayasanın hazırlanmasını destekliyoruz. Bu tüm Suriye için parlak bir gelecek için temel bir adımdır. Saygıdeğer katılımcılar, tekrar belirtmek istiyorum ki Kürtlerin birliği ve ortak bir zemin oluşturması Suriye'deki Kürt sorununun adil çözümünün temel kapısıdır diyor Mesut Barzani de Kürt Birliği Konferansı'na göndermiş olduğu mesajda. Ayrıca Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bir Amerikan heyetinin de Kürt Birliği Konferansı'na katıldığını duyurdu. Hatta bir fotoğraf da çekti. Oraya giden heyetin araçlarının fotoğrafını. Ayrıca sadece A B D heyeti değil, yani Fransa'dan da yine birkaç temsilcinin olduğu ifade ediliyor. Aynı zamanda DEM Parti ve e, yani D B P heyeti de orada. Birçok aslında kurum ve kuruluş bugün bu Kürt Birliği Konferansı'na katılım sağlamış durumda. Şimdi A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan da bir açıklama var. Şimdi isminin açıklanmaya, e, isminin açıklanmasını istemeyen sözcü, Amerika Dışişleri Bakanlığı'ndan sözcü Rudaw'ın Washington ofisi sorumlusu Diyar Kurda'ya konuşmuş.
Ve Amerika Kürtler arası diyalog sürecinin yeniden başlamasını memnuniyetle karşılıyor ve bu sürecin verimli, verimli ilerlemesini e, bekliyor diyor. Yani A B D'de bu konferanstan memnun olduklarını dile getiriyor. Ayrıca bugün bu konferansın sonuç bildirgesi de açıklandı ki epey tartışma konusu bu şu anda. Şimdi konferansın sonuç bildirgesinde şu ifadeler var. Hemen aktarıyorum. Mevcut aşamada Kürtlerin ortak siyasi iradesini ve gerçek bir çözüm projesini inşa ederek Suriye Kürt sorununa demokratik ve merkeziyetçi olmayan bir çözüm hedeflenmiştir. Konferans katılımcıları Kürt halkının kolektif iradesini yansıtan ve Kürt sorununun çözümüne adil bir yaklaşım getiren bir belge sunmuşlardır. Bu belge Suriye'nin birleşik yapısı içinde Kürt halkının kendisi çok etnikli, çok kültürlü ve çok uluslu kimliğini anayasal güvence altına almayı, ulusal hakları korumayı ve insan haklarına, kadın özgürlüğüne ve toplumsal adalete dayalı bir sistemin kurulmasını önermektedir. Kürtler arası birlik sağlanarak bu belge temel alınarak ulusal bir diyaloğun başlatılması, Kürt siyasi güçleri arasında yeni bir işbirliği ve Şam merkezli yeni yönetimle ve Suriye'deki tüm ulusal güçlerle ortak bir Suriye inşa sürecine dahil olunması hedeflenmektedir. Bu süreç halklar arasında eşitliği esas alacak ve geçmişin tekçi zihniyetinden uzak durarak halkların onur ve haklarının güvence altına alındığı yeni bir anayasal sistemin kurulmasını amaçlamaktadır diyor Kürt Birliği Konferansı açıklamış olduğu sonuç bildirgesinde. Şimdi bana dersiniz ki ya Azat özet geç, yani ne demek bu sonuç bildirgesindeki ifadeler? Şöyle aslında sıralayayım. Şimdi Rojava'da, Kuzeydoğu Suriye'de yani bulunan e, yani Kürtler merkezi olmayan bir Suriye, yani ademi merkeziyetçi için, ademi merkeziyetçi bir sistem için birlikte çalışacak. Bir diğeri Kürtler öz savunmasız kalmayacak deniliyor. Kadınların özgürlüğü güvencelenecek, yani güvence altına alınacak. Kürt partileri arasında komiteler kurulacak ve en önemlisi Şam'la diyalog sürdürülecek deniliyor e, konferansın sonuç bildirgesinde. Şimdi ayrıca dün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Suriye konulu bir oturum vardı. Ve Suriye'deki yeni yönetimin Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani de bu oturuma katılmıştı. Şimdi o oturumda A B D'nin temsilcisi de vardı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Suriye'deki gelişmelerin ele alındığı oturumda konuşan A B D'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliği Geçici Maslahat Güzarı Dory Chee, Suriye geçici yönetiminin faaliyetlerini yakından izlemeye devam ettiklerini söyledi.
Ve ayrıca Shea, Mart ayı sonunda açıklanan geçici kabinenin umut verici bir adım olabileceğini belirtti ancak atılacak ilave adımların hayati önemde olduğunu vurguladı. Ve daha önce de belirttiğimiz gibi kilit polis, polis, e, kilit pozisyonlarda daha nitelikli ve temsil gücü yüksek kişilerin görevlendirilmesini bekliyoruz diyor. Ve sözlerinin devamında da tek tek Suriye'deki geçici yönetimden beklentilerini açıklıyor A B D Birleşmiş Milletler'deki oturumda. Ve diyor ki terörizm yani tamamen reddedilecek ve bastırılacak, komşu ülkelere karşı saldırmazlık politikası benimsenecek ve yabancı terörist savaşçıların herhangi bir resmi görevde yer almalarının engellenmesi, İran ve onun vekil güçlerinin Suriye topraklarını istismar etmesinin ve yani bunların önlenmesi, kitle imha silahlarının yok edilmesi, Suriye'de kaybolan A B D vatandaşlarının bulunmasına yardımcı olunması ve tüm Suriyelilerin güvenliğinin ve özgürlüklerinin sağlanması diyor. A B D'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliği Geçici Maslahat Güzarı Dorothy Shea yapmış olduğu konuşmada. Şimdi Dorothy Shea'nin ardından Birleşmiş Milletler Genel Güvenlik oturumunda şimdi Suriye'deki geçici yönetimin Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani konuştu. Ve yeni bir sayfa açıldığını vurgulayarak o da Suriye artık dünyaya kapılarını açtı ve geleceğini yeniden inşa etmeye hazır dedi. Ve Suriye'nin geçici, geçici Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani sözlerinin devamında da şunları ifade ediyor. Şimdi geçiş dönemi adaletinin sağlanması adına Kayıp Kişiler Komisyonu ve Adalet Komisyonu'nun kurulacağını ifade etmeliyim diyor. Ve kaybolan Amerikalıların bulunması için A B D ile işbirliğine hazırız diyor. Ve Şeybani konuşmasında Suriye üzerindeki yaptırımların kalkması gerektiğine de özel olarak vurgu yapıyor. Ve bu yaptırımların sadece ekonomiyi değil, uluslararası kuruluşların etkili çalışmasını da engellediğini söyleyerek Şeybani diyor ki Suriye yardıma bağımlı bir ülke değil, küresel ekonominin bir ortağı olmalıdır diyor. Ve Suriyeli bakan yaptırımların yasa dışı ve aşırılık yanlısı ağların büyümesine alan açtığını da özellikle vurguluyor. Ve konuşmasında İsrail'in Suriye'ye yönelik hava saldırılarını da gündeme getiren Şeybani, bu saldırıların uluslararası hukukun ve Suriye'nin egemenliğinin ihlali olduğunu ifade etmek istiyorum diyor ve barış çabalarını bu İsrail'in saldırıları zedeliyor diyor.
Şimdi tabii çeşitli iddialar var. Dünkü bu konuşmaların ardından özellikle. Mesela şöyle söyleyeyim, Times of Israel gazetesi Suriye A B D'nin yaptırımları hafifletmesi karşılığında İsrail'i tehdit etmeme ve Suriye'deki kimyasal silahları temizleme sözü verdi diyor İsrail medyası. Şimdi Reuters'da farklı bir benzer ama yani o iddiayı bir tık ileriye götüren bir haber yazdı. Şimdi Reuters'ın Suriye yönetiminden gelen bir mesaja dayandırdığı haberine göre, bakın Reuters'ın Suriye yönetiminden gelen bir mesaja dayandırdığı haberine göre Suriye A B D yaptırımlarının hafifletilmesiyle ilgili çoğu şartı yerine getirdi diyor. Ve ayrıca e, Reuters haberinin devamında da Suriye ülkedeki Filistinli grupların faaliyetlerini izlemek için bir komite kurdu ve bu konuda daha fazla görüşme yapmak istiyor. Suriye A B D ile kalan sorunlarla ilgili karşılıklı anlayışlara ulaşmayı hedefliyor. Suriye, İsrail dahil hiçbir tarafa tehdit oluşturmayacak. Orduya katılan yabancı savaşçılar konusu daha geniş bir istişare oturumu gerektiriyor ancak şu an için askeri rütbe verilmesi askıya alındı deniliyor. Şimdi Ahmed Şara üç gün önce New York Times gazetesine yapmış olduğu açıklamada yabancı savaşçılarla ilgili hani bazıları bu devrime katılanlar işte biz vatandaşlık da vermeyi düşünüyoruz demişti. Sanırım yani vatandaşlık vermeyi bırakın, Ahmed Şara onları hani A B D diyordu ya işte üst düzey görevlere atama diye. Bunu da askıya almış durumda. Şimdi ayrıca Reuters bugün başka bir haberinde ise A B D'nin tavrına ilişkin şu detayları aktarıyor. A B D, Şam'ın Washington'ın şartlarına uyumunu ve güven arttırıcı adımlarını değerlendirme sürecinde A B D Suriye normalleşmesi geçici yönetiminin eylemlerine göre şekillenecek. Yeni hükümet A B D ya da Batı çıkarlarına yönelik hiçbir tehdide tolerans göstermeyecek. Şam aşırılık yanlarını zayıflatmanın yollarını araştırıyor. Ancak A B D'ye tek taraflı saldırı hakkı tanımayacak. A B D ile Suriye IŞİD'e karşı mücadele konusunda iletişimi sürdürüyor ve Suriye işbirliğini genişletmeyi değerlendiriyor. Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani Şam'dan bir mektubu iletecek ve içeriğini A B D yetkilileriyle görüşecek. Mektup yaptırımların hafifletilmesine dair sekiz A B D şartından beşine yanıt içeriyor diyor Reuters geçmiş olduğu haberde. Ki geçiş hükümetinin Dışişleri Bakanı'nın Birleşmiş Milletler'de yapmış olduğu aslında konuşmaya bakacak olursak ve Trump yönetiminden gelen açıklamalara bakacak olursak, evet, Ahmed Şara o sekiz talepten beşini çoktan yerine getirmiş gibi. Yani A B D kendi çıkarları doğrultusunda yeni Şam yani hükümetini konsolide etmeye, işte tırnak içerisinde söylüyorum, kendi çizgisine getirmeye devam ediyor. Bunu da ifade etmek e, gerekiyor açıkçası. Şimdi Irak Başbakanı'nın önerisi üzerine Şam'ı ziyaret eden Irak heyeti, bugün bir Irak heyeti Şam'ı ziyaret etti ve Suriye Geçici Devlet Başkanı Ahmet Şara'yla Suriye'deki kutsal türbelerin sorumlularıyla bir araya geldi. Irak'ta aynı zamanda yani Sudan'ın açıklamaları zaten sürekli var. Her ne kadar tartışma konusu olsa da Irak'ta. Şimdi Irak hükümeti Ahmet Şara'yla yani ilişkileri bambaşka bir noktaya getirmek istiyor. Yani e, hiçbir ülkeyle karşı karşıya gelmeyen ve bölgedeki savaşa hiçbir şekilde hani dahil olmayan, taraf olmayan Irak hükümeti Suriye konusunda da aslında e, yani yine orayla bir sorun yaşamamak adına ilişkileri geliştirmeye çalışıyor. İşin özeti bu. Levant yirmi dört de şimdi yerel kaynaklara dayandırarak bir haber geçti. Şimdi Levant yirmi dört diyor ki yerel kaynaklar İsrail güçlerinin Kuneytra Batı kırsalındaki e, Mantara Barajı'na giden yola uyarı tabelaları yerleştirdiğini ve baraja yaklaşan herkesin tutuklanacağı tehdidinde bulunduğunu söylüyor diyor Levant yirmi dört ki Kuneytra kırsalında, ya kasabası ve kırsalında zaten İsrail işgali var. Birçok kontrol noktaları da zaman zaman kuruluyor. Zaman zaman oradaki köylere veya bazı noktalara e, yani İsrail baskınlarla düzenlemeye devam ediyor. Şimdi de uyarı tabelaları koymuş. Tabelaları koymuş İsrail. Levant yirmi dört de bundan bahsediyor. Husiler de bir açıklama yaptı. Şimdi Yemen'deki İran destekli Husiler A B D savaş uçaklarının on beş Mart'tan bu yana Yemen'e bin iki yüzden fazla hava saldırısı düzenlediğini duyurdu. Ve ayrıca yani bu gelişmenin e, tabii bu gelişmeyle ilintili değil ama akşam saatlerinde İran'dan bir haber geldi. Şimdi haber şu, hemen ekrana getireceğim. Şimdi İran'ın resmi haber ajansı İRNA'ya göre İran Ulusal Petrol Ürünleri Rafinasyon ve Dağıtım Şirketi Bender Abbas'taki Şehit Recai Limanı'nda şiddetli bir patlama oldu diyor. Ve İranlı yetkililerin verdiği bilgiye göre patlamada yaralanan kişi sayısı şu an için biz bu programı çekerken iki yüz seksen bire çıkmış durumda. iki yüz seksen bir kişi bu patlamada yaralanmış durumda. Ölü sayısına ilişkin patlamanın yaşandığı dakikalardan şu programı çektiğimiz dakikalara kadar henüz bir rakam da verilmiş değil. Bunu da son olarak aktarmış olayım ve burada noktalayayım. Akşamki canlı yayında bu gelişmeleri ve diğer aslında genel tüm gelişmeleri hem yorumlamaya hem de konuşmaya devam edeceğiz diyorum. Ve bizlere destek olmak için beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.